Herkese merhaba, ben Süleyman Asım Gelişken. Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün size bilgisayar mimarisi dersinin birinci ödevi, ikinci ödevi olan Hamming Code simülasyonundan bahsetmek istiyorum. Hamming Code simülasyonu basitçe verilen bir hatanın üzerindeki bir hatayı bularak bu hatanın tespitinde ve düzeltilmesinde kullanılan bir algoritmadır. Bu algoritmayı ben Python üzerinden kodladım. Ayrıca görselleştirme için de Python üzerinden Tkinter kütüphanesini kullandım. Simülasyonumdan bahsetmem gerekirse öncelikle kodumu başlatıyorum ve beni bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzde ilk olarak bit sayısını seçmem gerekmekte. Burada 3 seçeneğimiz mevcut. 8'i seçelim. OK tuşuna bastığımda buralara sırayla verileri giriyorum. Random bir veri üzerinden şimdi yapacağım. Verilerimi girdikten sonra hesaplaya basıyorum ve sonuçlar aşağıda gösterilmekte. Sonuçlar girilen data, girilen datanın Hamming kodu, alınan hata, sendrom ve error pozisyonu olmakta. Eğer error pozisyonu değiştirmek istersem tekrar hesaplaya basıyorum. Böylece farklı indislerdeki farklı hatalarla kodumdaki hesaplamalar yeniden oluşmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.